Evet arkadaşlar, bugün İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeyiz. Erdoğan Bey'in ziyaretindeyiz. Şu anda müdürüm yanına geldik. Önce bir kupalarını bir göstereyim şöyle arkadaşlar. Yaklaşık ben bildiğim kadarıyla 18 yıldır Mudurnu'da İlçe Tarım Müdürlüğü yapıyor. Mudurnu Tavukçuluk'ta kullandığım tacide sanırım müdürüm de kullanmış. Birazdan onu şey yaparız. Atatürk'ümüze aşık. Müdürüm hayırlı günler, hayırlı çalışmalar olsun.
Hayırlı çalışmalar olsun efendim.
Sağ olun, sesiniz de maşallah gür ama üzüntülü gördüm.
Çok üzüntülüyüm. 18 yıldır emek verdiğim yerden ayrılacağız. İnşallah daha hayırlı bir görevlere gelmek için burada görevimize son verdik. Daha sonraki tarihlerde de inşallah Mudurnu için çalışmaya çalışacağız.
Çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bugün Erdoğan Bey'le söyleşi içindeyiz. Yaklaşık kaç yıl oldu müdürüm?
18 yıl oldu.
18 yıl, koca 18 yıl.
18 yıldır.
Dilekçeyi ne zaman verdik?
Yarım saat önce verdik ve çok çok üzgünüm.
Yarım saat oldu ve bana yakalandınız.
Yani buradan ayrılmak, arkadaşlardan ayrılmak üzücü oluyor ama daha hayırlı işlere inşallah imzalar atacağız.
Üzücü. İnşallah Mudurnu için sizin çalışmalarınızı ben beğeniyorum. 18 yıldır Mudurnu ve köylü halkımız sizi seviyor. O yüzden ben sizi de takdir ediyorum. Yaklaşık kolay bir iş değil. 18 yıllık emeğinizi bıraktınız. Mudurnu için bu çalışmalara başladınız. Mudurnu'nun sesi olarak ben de müdürüme inşallah bundan sonraki yapacağı görevlerde başarılar diliyorum. Her zaman yanında oldum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah projeleri ileride açıklayacağız. Şu anda açıklama yapmayalım.
Şu anda projelerimiz olmaz. Adaylığımız netleştikten sonra yapacağımız çok güzel projelerimiz var. Onlardan açıklama yapacağız.
Evet arkadaşlar, Mudurnu'nun sesi, Mudurnu'yu izlemeye devam edin. Sayın takipçilerim, müdürüme de hayırlı olsun. İnşallah bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.